Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, sizler için kolay, lezzetli bir baklava tarifi hazırlıyorum. Evet, hamurumuz için birer çay bardağı yoğurt, ılık su, sıvı yağ, tereyağını uygun bir kaba alalım. Bir paket kabartma tozu, sirke, iki adet tam yumurtayı karıştıralım. beş buçuk altı su bardağına yakın unu ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Beni hangi şehirden veya ülkeden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, hamuru şöyle tezgah üzerine aldım ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Ortadan ikiye keserek hamurumuzu uzaltalım. Evet, mandalina büyüklüğünde bezelere keselim. Ve bezelerimizi yuvarlayalım. Yuvarladığımız bezeleri bir tepsiye alıyorum. Üzerinde kapatarak en az bir saat dinlenmesi için kenara kaldırıyorum. Evet, bezeleri tek tek nişasta ve un karışımıyla açalım. Yufkaları inceltebildiğimiz kadar inceltelim.
Evet, yufkaların hepsini açtım, bir kenarda beklettim. Bu incelikte yeterli olacaktır. Tek kat tezgaha serelim ve yağlayalım. Yağladığımız yufkayı videodaki gibi ortadan ikiye keselim. İnce bir oklavaya saralım. Ceviz ve fındık kırığı serperek oklavaya dolayalım ve büzelim. Evet, diğer yufkayı da aynı şekilde hazırlayalım. Ortadan ikiye keselim ve ay şekli verelim. Evet, tepsimiz dolana kadar aynı işlemi yapmaya devam edelim. Evet, keserek tepsiye yerleştiriyorum. Evet, kalanları da kendi etrafında sararak gül şekli verdim. Üzerlerini bolca yağ sürerek yağlıyorum. Evet, yağlama işlemine devam edelim. Tatlımızı yüz altmış beş dereceli alt üst fırının alt rafına alalım. Üzerine bir tepsi kapatarak pişirmeye bırakalım. Tatlımızı pişirdikten sonra kuru bir şekilde saklıyorum. İstediğiniz zaman şerbetini hazırlayabilirsiniz. Şerbeti için üç su bardağı içme suyu, Evet, kuru olarak sakladığım baklavayı da fırına veriyorum ve ısınması için. iki buçuk su bardağından biraz fazla olacak şekilde şekeri de ayarlıyorum. Suyum kaynayınca şekeri ilave ediyorum. Evet, kaynayınca dakika tutuyorum. otuz otuz beş dakika kıvamlı bir şerbet hazırlıyorum. Bir parça da limon tuzu atalım. Şöyle orta ocakta kaynatalım. Ve tatlımın da yağları eridi. Çıtır çıtır yağ sesi geldi. Ocağın üzerine alıyorum. Şerbetim de tam kıvamında. Şerbetin yarısını ocak üzerinde gezdiriyorum. Ve kenara kaldırıyorum. Kalan şerbeti de şöyle beş altı dakika sonra gezdirelim. Şerbetini tamamen çektikten sonra orta kısımlarına fındık yerleştiriyorum. Evet, çıtır çıtır baklavamız yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.